Diyor. Yani bizler iyiliğin birer anahtarı olmalıyız. Hani malımız varsa malımızdan, ürünümüz varsa ürünümüzden, hiçbir şey yoksa sevgimizden etrafımıza dağıtalım. Yani bazen böyle sevgisini dağıtmayacak kadar insan zayıf düşebiliyor. Sevgisini bile başka bir insandan esirgiyor. Bunlar bizim kalbimizi, gönlümüzü zarara düşürür. Ama bizler az önce Hazreti Abbas radıyallahu anh'tan bahsedince onun yaşamı bizlere neyi tavsiye ediyor? Bir fakir varsa ona gücümüzce destek olmayı. Çevremizde bir cami, bir okul, güzel bir faaliyet varsa o faaliyette benim de bir tuğlam olsun demeyi. Ya da bir eşimiz, bir akrabamız varsa, durumu zayıfsa, evlatları varsa ufak da olsa eğitimine katkı olmayı aziz müminler. Onun için Allah Celle Celaluhu'nun bir esma-i şerifesi var. O da El-Vehhab. El-Vehhab diyor ki istemeden veren Allah'ın sıfatı, bazı kullara tecelli eder bu. Bazı kullar da bir kardeşi, komşusu, akrabası ihtiyacı varsa istemeden ona teklif eder, istemeden ona o yardımda bulunur aziz müminler. Yüce Rabbim bizleri